Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için başarılı oyuncularımızdan olan Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin pazartesinin muhteşem ilk fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzel oyuncumuzun çay keyfi yaparken paylaştığı en tatlı, en özel, en güzel bir fotoğrafı, en muhteşem bir kareni sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.